Dün babam dedin kabine geldi.
Yani benim bacanağımın amcası da kabine geliyordu, beni ziyaret ediyordu.
Ahmet Erat kabine geldi, çocuklar.
Nasıl gördünüz, ne zaman gördünüz, bu çocuk kim tarafından dünyaya getirildi? Ve olayı baştan sona bir sizden dinleyeyim lütfen.
Evet. Şimdi ben baştan anlatayım ben. Şimdi ben klinikte Muhterem Hanım yanımda çalışıyordu. Bir 15 günlüğüne deneme süreci vermiştim ona.
Hı hı.
Çalışıyordu, enjeksiyon falan yapıyordu.
Hı hı.
Bu süre içinde işte sabah geliyordu, akşam 5'te eve gidiyordu.
Hı hı.
Akşamları bu doğuma gidiyormuş. Yani kendisi mahalle ebesi olduğu için hem emekli ebe hem de mahalleden tanıdıklar var.
Hı hı. Hı hı.
Onu çağırıyorlar doğuma. Doğuma gidiyor.
Hı hı.
Doğuma gidiyor. İşte o zaman Ali'nin annesinin doğumuna çağırıyorlar.
Sizin kliniğinizde doğum yapılabiliyor muydu?
Oraya gidiyor. Evet, klinikte yapılmıyor. Benimle alakası yok zaten.
Hı hı.
O kendi kendine gidiyordu. Ona evden çağırıyorlardı. Mahalleden tanıyorlarmış.
Hı hı.
Ama kendisi de devlet memuruydu değil mi?
Çağırıyorlardı. Kendisi gidip ücretini kendisi ayrı alıyordu. Ben
Emekli de memurdu diyor.
Yok.
kendisi o zaman emekli ebeydi.
Emekliyse sizin yanınızda nasıl çalışıyor?
Çalışabiliyor. Emekli olduktan sonra her yerde çalışabilir.
Hı hı. Devam edin.
Ondan sonra bu ebe işte doğuma gitmiş. İkiz bebek doğurtmuş o zaman.
Hı hı.
Aile bebekleri istememiş. Al bebekleri götür demiş.
Niye istememişler bu bebekleri?
Biz bebekleri istemiyoruz demiş. Onu şu açıklayacağım size, söyleyeceğim.
Hı hı.
Bunu bir anlatayım ben. Ondan sonra bebekleri bu kendi evine götürmüş. Ailesi kabul etmemiş. O da almış kendi bir tane sütçü teyze var.
Hı hı.
Sütçü teyzesi var, ondan süt alıyormuş herhalde.
O da Diyarbakır'dan.
Bebekleri o sütçü teyzeye bırakmış. Evet. Sütçü teyzeye bırakmış. Sütçü teyze o zaman 60 yaşında falandı, yani yaşlıydı.
Hı hı.
Bebekleri o almış. Birkaç gün bakmış. Ondan sonra kabindeydik zaten. 2-3 gün sonra geldi bu. Sütçü teyze çocuk kucağında geldi kabine.
Hı hı.
Muhterem Hanım'la görüştü. Dedi bebekler hasta dedi.
Hı hı. Hı hı.
Bu bebek de hasta, diğeri de hasta, o diğeri daha çok hasta dedi. Bebeğe ben bakamıyorum dedi. Al bebeği ne yaparsan yap bebekler dedi.
Esra Hanım, bir söz talep edebilir miyim?
Lütfen beni dinleyin, daha sonra müdahale edersiniz. Şimdi ben o anda konuştum onunla, bu bebekleri niye böyle yapıyorsun sen, işlerimizi aksatıyorsun, yasal işlemleri yapmıyorsun dedim, kızdım ona o zaman.
Hı hı.
Şimdi kabinime gelen benim akrabam olan işte Muhtesim Erat'ın amcası vardı. Yani benim bacanağımın amcası kabine geliyordu, beni ziyaret ediyordu.
Dün babam dedin kabine geldi. Ahmet Erat kabine geldi, çocuklar aldı dedi Ramazan Bey.
Samimiydi.
Neye yalan söylüyorsunuz?
Evet.
Tamam. Ben yalnız bir dakika susar mısınız lütfen?
Dün ne dediniz? İddia ettiniz Ahmet Erat kabine geldi, iğne vurdurmaya
Beni dinle.
Ali Allah rızası için bir anlatsın sonra gireceğiz.
çocukları aldı.
Tabii geldi, geldi iğne de vuruyordu. Geliyordu, beni ziyaret ediyordu, enjeksiyon da yapıyordu.
Devam edin siz.
O anda geldi çay içiyordu. O sırada lütfen.
Ah, işte çaylar kahveler giriyor araya.
O sırada işte biz çay içerken o geldi, o kadın geldi, öyle durumu izah etti.
Evet.
O da dedi ki bu çocuk madem sahipsiz dedi, benim 7 tane kızım var dedi.
Hı hı. Hı hı.
Ben bu çocuğa bakarım, evlat edinirim, nüfusuma alırım, büyütürüm, okuturum, bana emanet edin dedi.
Peki.